Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Burak Özçivit'in yeni bir projesi daha başladı. Ünlü oyuncu Burak Özçivit, ATV ekranlarında yayınlanan Kurtuluş Osman dizisiyle başrollerinde yer alıyor. Oyuncu 3. sezonda da yine izleyicileri mest edecek performansı sergileyecek. Dizinin yeni bölümlerinde heyecanla beklenirken Burak Özçivit'in yeni proje açıklaması geldi. Dizinin 3. sezonda heyecanı yaşadığı belirten oyuncu bilgisayar oyunlarına bir hayli meraklı. Burak Özçivit gençlerin oyunlarını çok takip etmesi nedeniyle kendisinin bu anlamda ilgisinin olduğunu söyledi. Burak Özçivit Fatih Altın Çağ isimli proje ile oyun dünyasının ilk adımını atmıştı. Kendisi için bu oyunun projesinin güzel bir deneyim olduğunu anlatan Burak Özçivit yeni proje müjdesini verdi. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.